Abdülkerim abi, geceyi nasıl değerlendiriyorsun?
Üzücü.
Bir Z raporu çıkartsan sana zahmet.
Çok üzücü.
Z raporu ayağı ne ya?
Hocam bilmiyorum.
Çok üzücü.
Yıl sonu raporu, yani ay sonu, gün raporu, gün raporu.
Bugün o geldi işimden böyle, yani onu söylemek. Yani gün raporu, maçın raporu. Evet aynen öyle hocam.
Çok üzücü. Başlayabilir miyim?
Lütfen. Çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Şimdi Fenerbahçe şu anda eksik maçıyla 8 puan geride. Bir maçı eksik kazandığını varsayarsak liderin 5 puan gerisine düşmüş durumda. Bu ara Beşiktaş da var tabii.
Hı hı.
Mesela lider Galatasaray da Beşiktaş da var. Beşiktaş'ın da 3 puan gerisinde.
Evet.
Yani bu sene öyle bir tek iki takım falan çekişmeyecek gibi gözüküyor. Beşiktaş da bu işin içinde kalacak sonuna kadar.
Hı hı.
Efendim Fenerbahçe sezon başı Lille elendi. Değil mi Şampiyonlar Ligi'nden?
Evet.
Evet.
Ama Lille elendi yani. Lille. Yani nasıl bir takıma elendiğini bir bakmak lazım.
İyi bir takım.
Evet. Yani Lille takımı daha sonra değil mi? Şampiyonlar Ligi şeyinde gitti.
Evet.
Kimi yendi? Real Madrid'i falan. Real Madrid'i yendi değil mi? Öyle bir şey oldu yani.
Evet.
Evet. Yani Fenerbahçe'nin Lille elenmesi garip bir şey değil. 5 puan fark da çok garip bir şey değil. Fakat Fenerbahçe için garip olan şu ve milyonlarca insanı üzen bu. Oyun kötü.
Evet.
Oyun kötü. Yani Lille hariç, Lille maçı hariç, İstanbul'daki Lille maçı hariç hiçbir oyun, bu ara derbi kaybetti mesela.
Bir dakika.
Derbi de kaybedilebilir. Fenerbahçe geçen sene gitti orada bir derbi kazandı. Derbi kaybedilir, kazanılır. Fakat orada da oyun kötü. <clears throat> Yani <clears throat> Fenerbahçe Jose Mourinho'yla iyi oynamıyor. Peki niye bu takım iyi oynamıyor? Çünkü geçen seneki kadro duruyor. Ferdi hariç. Öyle değil mi? Geçen sene harika oynayan, hatta birçoklarına göre gönüllerin şampiyonu olan takım oyunuyla aynı kadro durmasına rağmen o oyunu oynayamıyor. Şimdi insanları delirten bu önce bir kere. Neden oynayamıyor? Neden oynayamıyor? Bir tek sebep olabilir. Hoca. Bir tek hoca değişti çünkü.
Çok doğru.
Takım duruyor.
Aynen.
Aksine bir Ferdi gitti ama En-Nesyri geldi. Amrabat geldi. Maximin geldi. Kostić geldi. Bunlar da kariyerli ve iyi oyuncular. Avrupa'da tanınan, bilinen oyuncular. Yani takım daha da güçlendi.
Aynen.
Bir tek ne değişti? Hoca. İsmail gitti, Mourinho geldi. Dolayısıyla bütün bu kötü oyunun sebebi herkes Mourinho'da arayacak. Başka çünkü ortada bir şey yok. Dersin ki geçen seneki kadroyu bozdular. 6 oyuncuyu gönderdiler. Yeni 6 kişi aldılar. Takım uyum sağ. Öyle bir şey de yok. Demek ki burada hoca problemi. Temin Ahmet Çakar'ın saydığı şeyler Niye İrfan'la başlamıyorsun? Zaten bu hafta başı bütün Türkiye İrfan'la başlar dedi.
Evet.
Milli İzlanda'daki golden sonra.
Evet.
Tabii herkes onu bekliyordu.
Hepimiz öyle bekliyoruz. Fakat şurada Maximin eleştirisini anlamam. Şimdi Ahmet Çakar'ı ayırarak söylüyorum.
Bir hafta boyunca herkes
Bravo. Ben futbol yorumcularının alayını takip ediyorum. Tamamını. Kim ne?
YouTube artı televizyon.
Evet, hepsini. Kim ne diyor? Kimse kaçamaz benden. Hani anladın mı? 3 gün önce bir şey söyleyip 4 gün sonra tersi. Şimdi böyle bir ikiyüzlülük var.
Evet.
Türkiye'de antrenörlerin çoğunu da böyleydiler. Şimdi bir haftadır 15 gündür konuşuydu biliyor musun? Ya bu Maximin iyi ama Fenerbahçe'nin oyununu bozuyor. Arkadan bek gelemiyor. Çünkü bu topu aldın mı babasına bile vermiyor.
Hep öyle dediler. Çok doğru.
Benim benim.
Hep o dendi. Hep o dendi.
Ha, hep bu der.
dar alanda oynayamıyor.
Bravo.
Geniş alan oyuncusu.
Evet. Çok çalım atıyor.
Ben de dedim onu çünkü.
Sosyal medyada bu yazıldı. Hep bu yazıldı.
Tabii ki.
Ben de söyledim onu geniş alanda oynuyor diye.
Şimdi sosyal medya zaten şunu bir taksınlar bana da sonradan şey ettirelim.
Sen de söyle. Hocam takıver.
Bir saniye.
Şimdi bütün bunlar sosyal medya zaten bakıyor, ediyor.
Unutuldu.
Yorumcular da böyle diyor. Bu adam çalımcı, kimseye babasına topu vermez. Dolayısıyla Fener'in oyununu bu bozuyor.
Evet.
Dendi.
Dendi. Şimdi bugün bir baktım. Aynı vatandaşlar sosyal medya yine bu maçta biraz sonra biraz önce Ahmet Hoca da ama Ahmet Hoca'yı onlardan ayırıyorum.
Evet. Tabii tabii tabii.
Ben öyle bir şey demedim ki Maximin oynamasın demedim.
İşte ben niye ayırıyorum
Seni ayırıyorum dedi.
Hayır, tamam, teşekkür ediyorum
diyorum.
Ayırıyor dedi hocam.
He, niye
bunun için de zaten.
Ayırdı seni adam.
ayırıyorum diyorum.
Beyefendi bunun için teşekkür ederim size.
He. Çünkü Ahmet Çakar burada 2-3 haftadır şey demiyor mesela. Bu Maximin oynamaz ki kardeşim. Bu herkese çalıyor. Şimdi bütün bunlar hepsi bir döndüler. Bu Maximin'i oynatmıyor Mourinho. Yanlış yerden vuruyorsunuz. Mourinho'nun yanlışı size uyup bu takımdaki tek kanat oyuncusunu oynatmamasıdır. Ve Mourinho'nun bunlara uymasını ben mesela kabul edemem. Sen Mourinho'sun ya. Sen de öyle çat çut ondan bundan Türkiye'deki yorumculardan veya yorumcusu biraz yorumcuya benzeyenlerden etkilenip sosyal medyanın gazına gelip tuttuğun adamı oynattığın adamı oynatmıyorsun. Yerine yine Tadic süratinde, İrfan Can Kahveci süratinde, Tadic süratinde, yani onlar ikisi de süratsiz oyuncu olduğu için canım, Filip Kostić de öyle çok süratli bir oyuncu değil.
Yugoslav ekolünden. Tabii tabii tabii.
Bundan bir kanat icat ediyorsun. Tamam mı? Senin nasıl bu gaza geliyorsun? Milletin bu temin anlattığım gazlara nasıl geliyorsun?
Tabii tabii tabii.
Sen gelmeyeceksin. Türkiye'deki Türk antrenörler gelir. Sosyal medyayla yaşıyorlar, biliyorlar.
Hep öyle yaşıyorlar.
Ama sen Mourinho'sun. Fenerbahçe seni onun için getirdi. Kimseyi takmaz, etmez.
Küresel bir markasın.
He, biliyorsun.
Sözde küresel marka.
Ben bakıyorum sen sosyal medyadan, televizyondan, oradan bundan takip etmiyorum, ayağını bırak. Herkesten etkileniyorsun.
Maalesef.
Ona göre kadrolar yapıyorsun. Tamam mı? Bu Maximin'i oynatmıyorsun. İki, Osayi Samuel'i. Osayi Samuel'i ki sakatlığı yok diyor bütün Fenerli muhabirler.
Evet evet öyle.
Sakatlığı yok, cezası yok. Osayi Samuel'i Mert Müldür'ün arkasında görüyorsan ki görüyorsun.
Tamam mı?
Yabancı sınırı sebebiyle.
Ne demek o?
Parantez açayım. Yani yabancı sınırı yedek kulübesinde belirli bir sayıda yabancı olması gerekiyor ya.
Ne demek o? Aa, alma 5 tane orada yabancı var, o bir tane yabancı var orada.
Aynen öyle. Onları gönder, Osayi'yi getir.
BK'sı var, Ciku'su var, osu var, busu var.
Tabii.
5 tane 10 tane yabancı var.
Evet.
Birini alma kardeşim. Osayi Samuel'in Mert Müldür arkasında görüyorsan bana kariyerini sorgulattırırsın. Kariyerini sorgularım ben adamın. Kariyerini. Sen hep bunun için iyi giderken de derlerdi biliyor musun? Yüksek kariyerken futbol oynamamış. Futbol oynamamış. Tek antrenör var bu kadar ünlü.
Evet, evet.
Bu derler. Anladın mı?
Evet.
Sen şimdi bana bunu sorgulattırırsın. Benim elimde Osayi olacak, yabancı falan filan diyeceğim, götürmeyeceğim onu böyle bir maça. Şimdi böyle eleştirmek başka bir şey ama mahsus yapıyor. Parayı alacak, kaçacak falan filan. Bunlar tamamen yani kusura bakmayın tribüne oynamaktır.
Yok mahsus yapıyor değil ama böyle giderse kovarlar seni Apo abi.
Hiçbir antrenör, hiçbir antrenör bırak o zaman, hele o zaman Mourinho gibiler hiç adam çabalamış, kariyer yapmış, bile bile kendini kovdurtayım, işte 30 lira daha alayım falan diye sanki parası yok adamın. Dünyaları vardır. Tamam mı? Bu işi kendini böyle madara etmez.
Doymazlar bunlar.
Ama hata yapıyor. Göztepe maçında da yaptı. Dedik ki hadi şudur budur ediyoruz. Bugün kardeşim ayıp olan şey şudur ve insanın zoruna giden de şudur. Fenerbahçe takımını Roma, Tottenham falan filan zannediyor herhalde. Şimdi birisi söylemesi lazım. Şimdi Roma derken Roma Fener'den daha kötü takım demiyorum.
Değil.
Tottenham Fener'den daha kötü takım demiyorum. Fakat onların kendi liglerinde ifade ettiği konumla bizim üç büyüklerin ifade ettiği konum farklıdır.
Değil tabii tabii.
Orada Roma gider, Lazio'larda, tam işte nerede Bologna'larda, Cenova'larda defans yapar.
Doğru.
Yapamazsa başına iş alır. İngiltere Ligi de öyledir. Bak Arsenal gitti bugün 2-0 yenildi deplasmanda bir takıma. Kime?
Brentford. Brentford'a.
Brentford'a. Evet, Brentford'a. Türkiye'de öyle bir şey yok. Buna onu anlatması lazım insanların. Sen bir Anadolu takımına gidip ki iki kere gittim, bir Göztepe bir Samsun. Öyle bir golü bulup öne geçtikten sonra aman ben 1-0'ı 2-1'i koruyayım diye 10 dakika 15 dakika kalenin önüne çekilirsen, oyuncu değişikliklerini de buna göre yaparsan derler ki senin Fenerbahçe'den falan filan, Türkiye'de Fenerbahçe neye tekabül ediyor? Hiç haberin yok Mourinho baba. Hiç haberin yok senin bu işten yani. Böyle şey olur mu ya? Son 10 dakika 2-1 öndeyken sen Samsun yarı alanında oynayacaksın. Kontratak mı? Kontratak yapsın. Kontratak yiyeceksin. Çünkü zaten derler ya düşmana malzeme vermeyeceksin diye. Tamam mı? Sen hem hakemlerden korkacaksın hem son 15 dakikayı kalenin önünde oynayacaksın.
Otobüs çekeceksin.
He, sen kardeşim orada hafif ele değme olur. Tak kötü niyetli penaltı yaratır.
Tabii.
Faul beklersin. Bak onu mesela konuşamıyor bile insanlar. Niye? Çünkü kimine göre hafif, kimine göre penaltı, faul ver diyenler var İrfan Can Kahveci'nin itmesin. Fakat en fanatik Fenerli bile O kadar huzursuz ki bu işten hiç onu gündeme bile getirmiyorlar. Şimdi 2 gün sonra yaparlar.
Çünkü berbat bir futbol.
Ve evet. Ama 2 gün sonra kendine gelince insanlar bu görüntüyü gösterecekler. Elle itme var, yıkılma var, gördün mü var mı?
Gördün mü, gördün mü?
Sen Fenerbahçe'yi bu hale getirirsen, tamam mı abicim? Sen eşek olursan sırtına çok yüklerler. Tamam mı kardeşim? Sen yapıyorsun bunu. Sen Fenerbahçe takımına orada 10 dakika, 15 dakika, hele Göztepe İzmir'de 2-0 iken ikinci yarı tamamında kendi yarı sahasında falan oynatamazsın. Değişiklikler o yönde olmaz. Samet'i oyuna hangi akla hizmet sokuyorsun? 2, Samet var. Samet'i sokup Djiku'yu oraya sol bek defansa allak bullak edeceğine Levent Mercan diye orijini sol bek olan daha 3 ay önce Galatasaray'la Fenerbahçe'nin transfer kapışmasına getirdikleri bir sol bek 10 dakika sol bek oynayamıyor mu?
Tap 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 demişti Mourinho. Top futbolcu, top class.
Yani şimdi bütün bunları hataları yapmak bana çok şaşırtıcı, çok şaşırtıcı gelmiyor diyorum.
Oğuz Aydın için demişti onu. Pardon.
Niye gelmiyor diyorum biliyor musun? Ben yıllardır beni tanıyorsun Ertem, telefutbol görüşümü çok iyi bilirsin. Ben bütün futbol maçını bir teknik adam üzerinden okumam. Takım kaybettiyse teknik adamdır. Takım kazandıysa yine teknik adam. Ben ikisine de karşıyım. Karşıyım yani.
Doğru.
Oyuncular burada yırtıyorlar. Ey oyuncular diyen yok.
Ucuz kurtuluyorlar, ucuz.
Mourinho'ya diyeceksin. Sonra da bir de oyunculara döneceksin. Siz nasıl büyük takım oyuncusunuz? He? Bana hocam var ya 20 kişi defansa çekilin dese kralı beni orada defansta tutamaz.
Evet.
Alırım, ayağa oynarım. Anladım. Onun için Mourinho bugün futbol adına sınıfta kalmıştır.
Bir Sinan abiye gidelim.
Sınıfta kalmıştır. Fenerbahçe 5 puan fark falan filan bunlar hikaye. Fenerbahçe Fenerbahçe gibi oynayacak, oynamalıdır. Yoksa galip de gelsen 1-0 1-0 bu şekilde eleştirileceksin.